Ağız içi ve dil kanserlerinin tanı ve tedavisi şu şekilde yapılır. Önce mevcut lezyondan biyopsi alınır, patolojik anatomiye gönderilir, onun neticesine bakılır. Sonra ilerlemiş tekniklerle bilgisayarlı tomografi veya MR yapılır. Bilgisayarlı tomografiler genelde kemik, genelde değil, her zaman kemik yapıların incelenmesinde, MR ise yumuşak dokuların incelenmesinde uygulanmaktadır. Dolayısıyla ilerlemiş dil kanserlerinde çeneye veya da kemik yapıya da bir yapışıklık, ilerleme var mı yok mu diye bir problem olmaması nedeniyle bir bilgisayarlı tomografiden istifade edilir. Ama MR'la, genel bir kranyal MR'la ve dil kökü MR'ıyla, boyun MR'ıyla olaya yaklaşım yapılır. Tedavisinde ise ameliyat sonrası gerekirse kanser tipine göre ya hiçbir takibe alınır hastamız veyahut da radyoterapi veya kemoterapi uygulanır. Ama hastalarımız eğer takibe ve tedaviye alınmış bir hastaysa tedavilerini ve takiplerini hiçbir zaman ihmal etmemesi lazımdır. Çünkü bunlar bir saman alevi gibidir.